Lider Eğitim Bilim ve Teknoloji Kulübü'nden tekrardan herkese merhabalar. Furkan Önümezoğlu hocamızla beraber Hackercan oynamaya, temel kodlama öğrenmeye devam ediyoruz. 5. bölüme geldik. Buraya kadar nasıl geldik? Hackercan'a nasıl girilir? Hackercan nedir? Bunları öğrenmek için ilk iki videomuzu izleyebilirsiniz. Biz hız kesmeden ekranımızı değiştirip devam edelim abi. Yaptık. Ekranımız değişti. <laughs> Evet, 5. bölümdeyiz. 4. bölüm bitirdik. Burada kalmıştık. 5 ile beraber devam edelim. 3. bölümde, pardon 3 ve 4. bölümde açılar işin içine girmişti.
Evet.
Bakalım 5. bölümde bizi neler bekliyor.
İleri butonuna tıklıyoruz hocam.
Tamam.
İlk olarak. Karşımıza yine bizim ipuçlarını veriyor.
Bunları siliyoruz.
Şöyle hepsini silelim.
Yani direkt başlat deseniz oyunu bir geçersiniz ama amaç kodlamayı öğrenmek olduğu için bu size verdiği ipuçlarını silin arkadaşlar. Kendi ölçümlerinizi yaparak, şu an kendi ölçümlerinizi yaparak derken anlamıyorsanız önceki videomuza gidin lütfen. <laughs> Evet, devam edelim abi.
<laughs> Evet, cetvelimi alıyorum ilk olarak. <laughs> Çünkü o bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi Hackercan bu sefer ne?
Ha, aşağı doğru dönüyor.
Aşağı doğru bakıyor. Yani doğru tabir midir aşağı doğru bakmak tam bilmiyorum ama geriye doğru bakıyor diyelim.
O zaman arkası dönük. Ha, arkası dönük.
Evet.
Şimdi döndüreceğiz onu herhalde, öyle mi?
Evet. Aslında hayır. Onu anlatacağım hemen. Ben önce bir cetvelimle yerlerimi belirledim. Ölçümlerimizi yaptık. Hackercan dediğimiz gibi arkası dönük bir şekilde bakıyor. Bunu döndürmek yerine yani şöyle olmuş olacaktı. Hem döndüreceğiz, dön 180 yapacağız, hem de adım 21 yazacağız. Bunun daha kolayı var aslında. Ne olabilir?
Ne?
Hemen ben bir yazayım buraya. Eksi kullanacağız. Yani geri geri yürüteceğiz Hackercan'ı.
Ne anlama geliyor? Ha, böylece iki kod yerine bir kod yazarak işi kurtaracağız.
Evet.
Eyvallah.
Hemen ne yapıyorum? Eksi 21 yazdım. Ondan sonra
Yani ölçümde bana düz olarak klasik veriyor ama bunun yerine ya istersem iki kod yazarak da geçebilirim. Ama bunun yerine daha pratik olarak adımdan sonra eksi yazarsam boşluk eksi geri geri yürür. Böylece iki kod yerine bir kod yazar. Süpermiş.
evet.
Tamam, devam edelim.
Ondan sonra ne yapıyoruz her zamanki gibi? Dön sağ yapıyoruz. Dön sağ yaptığımızda şöyle düşüneceğiz. Hackercan ne tarafa doğru bakıyordu? Aşağı tarafa. Yani arkası dönüktü.
O zaman sola görecek.
Sağa döndüğünde ne tarafa gitmiş olacak? Yani bu tarafa doğru dönmüş olacak.
Evet.
Yönü bu yıldıza doğru gösterdim. Şu an mouse'la gösterdim. Yıldıza doğru dönmüş olacak. Ve bunun adımını şöyle hocam işaretleme kısmını da buna göre yapmamız lazım. Hemen anlatayım. İlk hangi tarafa döneceğinize göre de işaretleme yapın. Çünkü açılarınız ve adımlarınız karışabiliyor.
Onu öncelikle söyleyeyim. Ben çünkü ilk burayı seçmiştim. Buraya 8 gösteriyor. Şimdi biz ne dedik? Sağa döndü dedik. O yüzden ilk burayı seçmem gerekiyor benim. Seçtim ve adım 8.
Ha, onu kendi isteğimize göre.
Evet. Daha demin 16 yazıyordu. Yanlış yapmış olurduk o zaman. Biz 16 yazsaydık. Şimdi 16 yazıyor. Çünkü bu yıldızla şu karşı taraftaki yıldızın arası 16 adım olmuş oluyor.
Eğer kafası karışsın istemeyen varsa şöyle de yapabilir değil mi? Düz mat deniyorum.
Tabii.
Bilmiyorum. Yani ilk videoda bahsetmiştim, hiç hatırlamıyorum. Geldim ve direkt kod bloğuna geçtim. Kafam karışmasın diye.
Tabii tabii.
Şurayı seçmeden. Ha, eyvallah.
Evet evet, yapabilir.
Ama kafamız karışmaz.
Hatta teker teker de yapabilir. Daha önceki videolarda bunları söylemiştik diye hatırlıyorum ben.
Ha, eyvallah, eyvallah. Tamam, devam edelim.
Ne yapacağız hocam? Adım 8.
Adım 8 yapacağız o zaman.
Şimdi hackercan'ımız nereye doğru dönük oldu?
Buraya.
Yönü mouse'umla gösterdiğim tarafa doğru dönmüş oldu. Arkası da şu gösterdiğim yıldıza dönük olmuş oldu. Şimdi biz burada tekrar hackercan'ı döndürmek ister miyiz? Ben şahsen istemem.
Yani geri iki kod yazıyor. Yani aç 180 yazabiliriz. Dön 180 yazarız. Ama bunun yerine daha pratiği var. Eksi 16 yazdığımızda direkt şey yapıyor zaten.
Direkt geri geri gidip yıldızı almış olacağız.
Ha, anladım.
Deneyelim.
Deneyelim. Ha, süper. 3 yıldızlı bitirdik. Ben hemen geçiyorum abi. Sıra bende. <laughs> İleri kaçtayız?
Sizdeyiz. <laughs>
6. bölüme mi geçtik?
Evet, 6.
Bakalım ben yapabilecek miyim?
bölümdeyiz.
İlk defa
Bu bölüm biraz daha çetrefilli gibi gözüküyor.
ben hemen bakalım. Hiç bakmadan siliyorum abi.
Bakalım.
Direkt şöyle ha. Şimdi ilk defa izleyenler varsa benim sıfır alakam var kodlamayla. Hatta matematikle alakalı her şeyle sıfır <laughs> alakam var. Ateş var burada. <laughs> Kampa gelmiş.
<laughs> Kamp. O ileriki bölümde biraz daha aktif olacak galiba.
Ha, gerçekten kampa gelmiş. Öyle mi? Tamam, bakıyorum abi. Şimdi cetvelimi seçtim. Sol mouse'umun sol tıkıyla hackercan'ıma tıkladım.
Başlık buldum. Hackercan Kamp'ta.
Güzel. Evet.
Seçimlerimizi yapabiliriz. Teker teker mi yapsak hocam? Kafa karışmasın diye.
Evet, ben ya benim karışmaz da izleyenler için öyle yapayım.
Yani. <laughs> Tabii.
Eksi 44, yani şuraya dönebilmesi için eksi 44 yazmam lazımmış açıyı. O zaman dön eksi 44 yazacağım. O açıya dönsün diye. Enter dedim. İkinci kod bloğuna geçtim. Kaç adım varmış oraya? 10 adım varmış. Yanlış yere tıkladım, özür diliyorum. Evet, adım. İkinci adımda adım. Yine yanlış yazamadım. <laughs> Elim titriyor. <laughs> Adım 10. Evet, üçüncü adım olarak buraya, şuraya gelir mi direkt? Gelmez değil mi? Duvara çarpar.
Çarpabilir, evet.
O zaman buradan geleceğiz. Açı 44 diyor bu sefer. Eksi 44 diyor. Şimdi nötrleyeceğiz.
Yani nötrleyeceğiz aslında.
O zaman dön. Yalnız yukarı sön yazmışım bu arada. İzleyen, şu ana kadar izleyen, o aradaki 30 saniye izleyenler yanlış oldu falan diye içinden geçirmiş olabilir ama görüyoruz arkadaşlar.
Onu ben en son söyleyeceğim.
Evet, dön 44 diyeceğim bu sefer de. Nötrledim, tam tersi yaptım. Yine 10 adımmış. İkinci kod bloğuma 10 yazdım. Ha, aslında şey yapabilirdim ben.
Geri git falan. Yok, öyle bir şey yok ya. Pardon, tamam, boş konuşuyorum şu anda. Devam ediyorum. Sonra buraya mı gitsin, buraya mı gitsin? Bence buraya gitsin. Bir daha bu kadar yol geri dönmesin. Önce buradan başlasın. Açı 90 diyor. O zaman dön 90 diyeceğim. Yazamadım. Pardon. Dön 90. Kaç adım gidecek? Adım 8. Çözdüm ha ben bu işi. Çözdükçe daha eğlenceli hale geldi. <laughs> Sonra şuradan şuraya hesaplıyorum. Yani başta yapsam şu 8 ile 15'i toplardım ben. Adım 8 ile 15'i.
<laughs>
Kafam karışırdı. Yani tek tek adım adım gitmek karışıklarda daha evet.
Evet, tek tek yapmak daha mantıklı oluyor. Çünkü karıştıran arkadaşlar olabiliyor.
Evet, ileride zaten karıştık. Biraz daha uzmanlaşınca hızlıca gider. Evet, 15 adım varmış. Peki derece nasıl gidecek? Ha, ama bir dakika, ben geri geri götürebilirim. Çünkü yüzü şu an buraya bakıyor ve daha hızlı çözeceğim.
Evet.
Bir dakika.
Güzel.
<laughs> Geri geri gider.
<laughs>
O zaman hiç yön mön yazmayacağım.
Yön yazmanıza gerek kalmayacak.
Eksi 15 yazacağım o zaman. Adım eksi 15 değil mi? Bir söyleme, bir dakika söyleme.
Bakalım.
Yanlış yazarsam ben bulmaya çalışayım. Adım eksi 15. Neden buraya 180 yapıp adım 15 yazmadım? Geri geri gelsin. Bir daha dönüp uğraşmasın diye arkadaşlar. O zaman eksi 15'te buraya geldiğinde o zaman sağa dönmesi gerek. Yüzü böyle bakacağı için. O zaman dön sağa yazıyorum. Ve buradan buraya kaç adım varmış? 19 adım varmış. Adım 19. Yazamadım. Niye yazamıyorum ben buraya? Adım 19. Tıklamıyorum kod bloğunu, o yüzden yazamıyorum.
Evet.
Şurada bir kontrol edeyim. Bir yanlışlık var mı? Herhalde yok. <laughs> Evet, başlatıyorum.
<laughs>
Hazırsanız bırakıyorum. Hadi bismillah. 3 yıldız. 3 yıldız. Yeah!
Çok güzel.
<laughs> Gerçekten güzel yaptım ama.
Bütün yüzleri evet, çok iyi yaptınız.
Bak aklıma geldi falan. Yani sıfır bilen biri için bence güzel yani.
Yani evet, eksi adım öğrenmek aslında bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Hackercan kampta. Evet, bayağı işi pratik. Evet. Eksi olayı çok iyiymiş. Belki ileriki bölümlerde eksiği gösterir.
Gösterir büyük bir ihtimal.
Evet, ama biz burada Furkan Ölmezoğlu hocamızın farkıyla arkadaşlar bu bölümden itibaren öğrendiniz. <laughs> Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Görüşmek üzere.
O zaman yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kaçıncı bölüm bitirdik? 6'yı bitirdik.
6'yı bitirdik.
7. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.